Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpeklerimizi tanıtacağız. Şu beyaz olan bizim köpeğimiz. Şu, şu da onun arkadaşı.
Çarpıya, çarpıya basın çarpıya.
Roxy otur. Otur Roxy. Roxy. Otur. Sen oturma, boş ver. Mişa otur. Mişa pati ver. Pati. Pati ver. Mişa pati ver. Pati verdi. Aferin. Diğer pati. Mişa diğer pati. Diğer pati. Hayır Mişa diğer pati.
Oyuncağı, oyuncağı göster.
Mişa. Diğer pati. Diğer pati. Pati Mişa.
Pati bak pati.
Pati. Diğer pati. Yat yat yat.
Öbür patini.
Yat. Öbür pati. Mişa öbür pati. Aferin. Öbür pati. Bravo.
Ver oyuncağı şimdi abisi oyuncağı.
Şimdi al şunu. Ay. Al.
Tamam bıraksın oyunu.
Ver. Görüşürüz.